Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere hayvanlarımızın boynuz kesimini nasıl yaptığımızı, boynuzları nasıl yok ettiğimizi göstermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar birçok çiftliğimizde artık kafa kilidi dediğimiz şu sistemde hayvanlarımızın hepsi e, kafalarını sokuyorlar ve kilitlendikleri sisteme boynuzlu hayvanların girmeleri e, birazcık zor oluyor. Artı e, boynuzlu hayvanlarımız boynuzlarından ötürü kendine daha çok güvenen hayvanlar oluyor ve sürümüzdeki e, kabak diye tabir ettiğimiz e, diğer hayvanlarımıza zarar verebiliyorlar. Bunlar daha kabadayı oluyorlar. E, boynuzlarına güvenip onları süsmeye, vurmaya teşebbüs ediyorlar, yelteniyorlar ve daha kavgacı oluyorlar. Diğer hayvanlar da bu e, diğer e, büyükbaş hayvanlarımız da ister bu dana olsun, ister düve olsun, ister inek olsun arkadaşlar. Diğer hayvanlarımız da bu hayvanlardan ürküyorlar. Bunlar sürünün kabadayısı oluyor. Biz e, genelde sürümüzde yaralanmalara, birincisi yaralanmalara sebep olmaması için ileri ilerleyen zamanlarda, ikincisi kafa kilitlemelerine daha rahatlıkla girebilmeleri için ve fiziksel olarak da hayvanlara boynuzlar yakışmadığı için bize, biz kapalı enstantif besi yaptığımız için, e, kapalı ahırlarımıza baktığımız için biz hayvanlarımızda boynuz olmasını istemiyoruz. Şimdi bu hayvan şu anda on on iki aylık civarında yaşta. Bu hayvanı biz nasip olur da işte iki üç ay sonra tohumlayacağız diye damızlık vasfına sahip olan bir hayvan, annesinin süt verimi oldukça iyi. Ee, hayvanın boynuzlarını yok etmek istiyoruz. Ki biz bu hayvanı gebe bıraktıktan sonra müşterimiz de bu hayvanı alırken hayvanın kabak görüntüsü daha çok onu cezbetsin. Az önce dediğim gibi bizim ülkemizde birçok yetiştirici tarafından artık boynuzlu hayvanlar tercih edilmiyor. Yalnız bu uygulamayı, az sonra size göstereceğim uygulamayı lütfen gebe hayvanlarınıza yapmayın arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. Hayvanlarınızda herhangi bir gebelik tespit edildiyse hayvanlarınıza bu uygulamayı yapmamanızı sizden özellikle rica ediyorum. Şimdi bu yöntem ülkemizde iki şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ee, ki yüzde doksan yapılan şekil böyle agresif olan hayvanlara e, fren teli dediğimiz, tel dediğimiz sistemde boynuzlar şu dip kısmından telle kesilip İşte burada bir kanama varsa da burası dağlanarak boynuz buradan köreltilmiş, kesilmiş oluyor aslında. Köreltilmiş olmuyor arkadaşlar. Boynuzu buradan kestiğimizde bu hayvanın daha yaşı genç, büyümeye devam edecek. Bu sefer bu boynuz yeniden hayvanla birlikte de büyümeye devam edecek. Şimdi benim yaptığım şekilde ki e, bu sistem Avrupa'da gördüğüm bir sistem arkadaşlar. Avrupa'da gördüğüm günden beri ben bunu Türkiye'de uyguluyorum. Herhangi bir sıkıntısını, herhangi bir sakıncasını da görmedim. Artı hayvana orijinal kabakmış, yani orijinal boynuzsuzmuş görüntüsüne sahip oluyor hayvanımız. Akabinde de ilerleyen yaşlarında da hayvan e, artık boynuzları uzamıyor. Boynuz derdinden, kökünden kurtulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce hayvanımızı zaptırap altına alıyoruz. Hayvanımızı güzelce, kesinlikle sağa sola kımıldayamayacağı, kendine zarar veremeyeceği, personelimize zarar veremeyeceği şekle getiriyoruz. Bu isterseniz böyle bir kafa kilidinde olur arkadaşlar. Ee, isterseniz de e, hayvanınızı, şimdi ismini söylemeyeyim, bir ilacımız var. Ondan iki miligram vurduğunuzda hayvanınızı bayıltıyorsunuz. Baygın hayvana da bunu uygulayabilirsiniz. Ama ben hayvanı bayıltmaktan ziyade bizim böyle bir teknik donanımımız olduğu için hayvanımızı burada e, zaptırap altına aldık ve burada şu anda bu uygulamayı yapacağız. Hayvanımızı bir kere en hassas olan yeri burnu olduğu için burnundan e, tuttuk. Şöyle çekelim. Boynuzların bulunduğu bölgeyi arkadaşlar makasla güzelce bu şekilde temizliyoruz. Bakın buradaki tüylerin tüyleri kesiyoruz arkadaşlar ki olabildiğince bunun dibine yaklaşalım. Şimdi bu yaptığımız ve Türkiye'de uygulanmayan yöntem, az önce dediğim gibi Türkiye'de genelde direktman boynuzlar telle vesaireyle, makinayla kesilirler. Ama bu yaptığımız yöntemde buralara biz şimdi bir tane kanal, yatak açacağız. Yatak açacağız. Buraya yapacak, uygulayacağımız yöntemde de bu hayvanımız buraya taktığımız lastiği aşağı yukarı yirmi gün taşıyacak. yirmi iki günü geçen düşmemiş boynuz görmedim. Bakın şimdi buraya şöyle bir E yardımıyla buraya takacağımız lastik buradan kaymasın diye buraya bir kanal açıyoruz.
Boynuzun tam dibinden arkadaşlar. Şurada bakın daha elastik bir bölge var. Burası bakın tak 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 vurduğumuz zaman sesi çıkar. Artık kemikleşmiş. Ama şurası daha elastik olan etle karışım bir bölge. Şimdi bu kanalı niye açıyoruz arkadaşlar? Bu kanalı açmaz isek oraya takacağımız lastik e, hayvan ondan kurtulmak için gidip demir aksama ya da duvarlara boynuzunu sürtüp o lastiği oradan çıkarmaya çalışıyor. Ve bu sefer de bizim biz de onu gözden kaçırırsak, biz boynuz düşecek diye beklerken maalesef yaptığımız uygulama herhangi bir işe yaramıyor. Ama bu kanalı buraya açar isek hayvan bu lastiği buradan attıramadığı için, ki bir hafta sonra buraya bakalım, zaten lastik artık yerine gömülmüş olacak. Evet, bu kadar bir kanal buraya yeterli gördüğünüz gibi. Şimdi bu lastik aslında küçük başçı arkadaşların tanıdığı bir lastik arkadaşlar. Bakın şu kadarcık bir lastik. Hayvanların e, genelde küçük başçı arkadaşlar bunları kuzuların, körpecik kuzuların kuyruklarını düşürmek için kullanılırlar. Şimdi bunun şöyle özel bir pensesi var. Bakın bastığım zaman terse açılıyor. Lastiği buraya takıyoruz arkadaşlar. Böyle açtığımız zaman da lastik buradan açılacak. Şimdi bakın şu şekil gösterin. Lastiğimizi buraya yerleştiriyoruz. Lastiği burada yaralamamak çok önemli arkadaşlar. Evet. Bakın lastik kanalın içine oturdu. Lastik kanalın içine oturdu gördüğünüz gibi. Sekman gibi oldu burada şu anda. Şimdi bu boynuzu, bu lastik her geçen gün daha fazla sıkacak sıkacak buradaki kan dolaşımını durdurduğu için, kan dolaşımını buradan engellediği için Bu boynumuz, boynuzumuz e, dediğim gibi on sekiz ile yirmi iki gün arasında buradan düşecek arkadaşlar. İnşallah o gün geldiğinde sizlerle aynı hayvanımızın e, boynuzlarından kurtulmuş halini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. E, şunu unutmayın. Takmış olduğumuz lastik on beşinci gün civarında hayvanımıza birazcık ağrı yaptıracak. Aynı dediğim gibi bizler insanlara şiddetli baş ağrısı yaptırdığı gibi hayvanımız da on beşinci günden sonra artık e, başı ağrıyacak, sancısı artacak ve kafasını ya da dudaklarını herhangi bir şekilde yemliğin üstüne koyup düşünür pozisyona gelecek. O pozisyona geldiğinde arkadaşlar hayvanı o şekilde şiddetli bir ağrı çektiğini gördüğünüz anda e, ketojezik diye bir e, iğnemiz var. Ağrı kesici. Ağrı kesici iğnemizden hayvana günde yirmi gram vuruyoruz. İki defa vurmamız yeterli oluyor. Yani bir gün atlamalı olarak iki defa vurduğumuzda bu tabii ki her hayvana olacak diye bir şey yok. Eğer bunu görürsek hayvanlarımızda böyle şiddetli bir ağrıyı görürsek o zaman hayvanımıza vuruyoruz. Ama yapılan uygulamanın hayvana hiçbir zararı yok arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Telle kesimlerde tam aksine daha fazla şiddetli kanamalar olduğu için hayvanımızın e, kanaması devam ediyor. Sürekli şapır şapır kanlar akıyor vesaire yapıyor. Hiç istenilmeyen bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ama bu uygulamada gecikmeli de olsa boynuzumuzdan kurtulmuş oluyoruz. Dediğim gibi sadece ve sadece hayvanımıza birkaç gün şiddetli ağrı yaptırıyor. Onun da hayvanımıza hiçbir zararı yok. Üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen ve lütfen e, gebelik tespit edilmiş olan hayvanlarınıza boynuz kesmeyi ya da bu şekilde lastik takmayı sakın uygulamayın arkadaşlar. Bırakın hayvan doğursun, buzağısını yapsın, e, bütün sancıları, bütün ağrıları geçsin. Ondan sonra eğer boynuz kesmeniz şart ise ondan sonra boynuzları bu iki işlemden bir tanesini tercih edip yapabilirsiniz. Bu video hakkında yirmi iki gün sonra, yirmi üç gün sonra tekrar sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Selametle kalın, kendinize iyi bakın.